Şöyle geçebilirsiniz, buyurun. Ahmet Şahi Sarayı için üretilecek kırk yedi halının ihalesi için iki atölye olarak başvuruda bulundunuz.
Erkenden çıkıp gitmişsin. Başımızda büyük bir felaket var.
Ne oluyor?
Şimdi anlatamam. Ama Aziz'e oynadığın oyun hayatımızı kurtaracak. Tek çıkışımız bu.
Vakit kaybetmeden tekliflerinizi alalım isterseniz.
İlk teklifi biz verelim. kırk yedi halının bedeli olarak yüz elli bin frank ve sekiz ay süre teklif ediyoruz.
Zülfikar Atölye olarak kırk yedi halı karşılığında yüz otuz bin frank ve altı ay iş süresi.
Çok iddialı olmadı mı Aziz? kırk yedi halı altı ayda nasıl çıkacak?
Ben hesabımı yaptım Galip Bey. Merak etme.
Sizin bu teklife karşılık bir teklifiniz olacak mı Galip Bey?
yüz yirmi bin frank altı ay süre.
Ne yapıyorsun? Biz niye böyle zarar ediyoruz? Unuttun herhalde. İhaleyi her türlü biz kazanmayacak mıyız?
yüz beş bin frank, beş ay iş günü.
Peki Galip Bey, siz kırk yedi halının yüz beş bin franga beş ay gibi bir süre içinde dokunup teslim edilmesi kaydıyla Ahmet Şahi Sarayı halı ihalesi Zülfikar Atölye'ye kalmıştır. Hayırlı olsun Aziz Bey.
İhaleyi Zülfikar Atölye'ye verdiler.
Yani biz kazandık. Zülfikar atölyeye gidiyoruz. Sür.
Ama biz burayı ne emeklerle açtık, ne yapacağız şimdi?
Olmaz öyle şey. Oğlumun adını taşıyan bu atölye yavrumun celladına kalamaz. Yok. Mümkün değil böyle bir şey.
Ben artık ne yapacağımı şaşırdım.
Bir şey yapmalıyız. Aziz düşünecek, yapacak bir şey biliyorum.
Yok. Aziz de bir şey yapamaz bu sefer. Ya erzakları vereceğiz, Aziz suçlanacak. Ya da atölye Mösyö Pierre'in olacak.
Teşekkür ederim. Tebrikler Aziz. Nereden nereye geldik?
Değil mi? Sayende.
Biliyor musun, hayatım boyunca senin gibi bir evladım olsun istedim. Ama bana yaşattıklarından sonra senin gibi bencil, ailesini düşünmeyen, kendinden başka bir meselesi olmayan birinin benim evladım olmaması daha hayırlıymış. Şükürler olsun ki benim evladım kimin oğlu olduğunu ispat etti.
Bu mutluluğunun ve gururunun haklı bir sebebi vardır herhalde.
Var. Var. Bencilsin Aziz. Kendini bu dünyanın merkezinde sanıyorsun. Dolayısıyla etraftaki insanların da senin için yaşadığını zannediyorsun. Ama yanılıyorsun. Buraya kadar oğlum. Her zaman kazanamazsın. Kendince bir kumar oynadın ve kaybettin.
İhaleyi ben kazandım. Farkında mısın?
Doğru. Ama bizim namımıza. Hisselerini Adem'e devrettiğini biliyorum. Atölyeni kaybettin.
Bu oyunun kaybedeni ben değilim amca. Sensin.
Adem,
Dün gece hisselerini Aziz'e geri verdim. Başından beri sana yalan söyledim.
sen, sen bana kazık babana.
Baba. Baba iyi misin?
Bana baba deme. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl Aziz'le birlik olursun sen? Nasıl?
Baba çünkü sen haksızdın. Çünkü ondan aldıklarını ona geri vermedin sen.
Sen ne yaptığını biliyor musun ahmak herif?
Biliyorum baba. Biliyorum. İstersen beni evlatlıktan reddet ama ben doğru olanı yaptım.
Sen sadece bana kazık atmadın. Sen aileyi mahvettin. Bütün payidarları ateşe attın. Maksude'nin hayatı ortada ulan!
Ne?
Maksude'nin mi?
Pierre her şeyi biliyor. O silahları kaçırdığınızı da, Türk tarafından erzak soktuğunuzu da. Nöbetçi konuşmuş. Maksude'yi de seninle birlikte yargılayacaklar. Ne desem ikna edemedim herifi. Aziz'in atölyesine karşılık Maksude'nin hayatını satın aldım Pierre'den.
Ne?
Ne yaptın sen?
Pierre atölyeyi kendisini zannediyor. Ama benim aptal oğlum her şeyi yer ile yeksan etti. Atölyeyi vereceksin. Yoksa Maksude seninle birlikte asılacak.
Asla. Böyle bir şey olmayacak.
Benim evladımın hayatı mevzu bahis. Maksude'yi bu işe sen bulaştırdın. Sen çıkartacaksın. Ya atölyeyi vereceksin ya da erzaklarla birlikte teslim olacaksın.
Ne diyorsun baba sen? O zaman Aziz'i asarlar.
Umrumda mı acaba? Acaba umrumda mı? Artık ikinizle de hiçbir kan bağım yok. Bu yaptıklarınızdan sonra siz ikiniz benim hiçbir şeyim değilsiniz.
Ne erzakları vereceğim, ne de atölyeyi. Pierre erzakları bulmadan hiçbir şey ispat edemez.
Bulacak.
Bulamayacak.
O erzakları bu şehirde toprağın altına bile gömseniz o herif bulup çıkartır onları.
Bulamayacak. Çünkü erzaklar senin deponda.
Allah ikinizi de kahretsin. Allah ikinizi de kahretsin. Bana oyun içinde oyun oynadınız ha? Eğer o erzakların benim depomda olduğu öğrenilirse bunu Pierre'e izah edemem. Zaten bizi işbirliği içinde sanıyor. O atölyeyi vereceksin. Bizi bu işten çıkaracaksın.
Hayır.
Vereceksin. Yoksa gidip kendi ellerimle teslim ederim seni Pierre'e.
O zaman erzakları da yanında götürürsün. Bir zahmet nerede sakladığını da sen anlat.
Sen meseleyi hala erzak mı zannediyorsun? Pierre'e biricik evladı Andre'yi senin öldürdüğünü söylerim.
Ne?
Yanacaksak birlikte yanarız.